Herkese yeni videomdan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakayım anneciğim. <laughs> Ya çok tatlısın ama. Yerim seni. Vlogmas bire hoş geldiniz arkadaşlar. Yapabildiğim kadar böyle haftalık ya da e, her günü kapsayan bir Vlogmas çekmeyi planlıyorum. Çok plansız gittim bu sefer. E, bilmiyorum nasıl olacak ama hem bugün ayın biri hem pazar günü. Pazar günü biz evimize gitmedik. Hafta sonu evimize gitmedik çünkü Faik'cim biliyorsunuz Kıbrıs'taydı. Biliyor musunuz bilmiyorum. E, gerçi hızlı hızlı videolarımı aktarırsam muhtemelen çok gecikme olmayacak. Videolarımı editleyebilirsem tabii ki. Şimdi market siparişi verdim. Onlar bir gelsinler. Onlar gelene kadar kahve demledim. Çay anneannem demledi burada. Ee, bayat ekmeklerden pizza yapıyorum. Onu da size göstermek istedim. Aslında video çekme planım yoktu bugün. Dedim ki hadi bir vlogmas başlayalım. Hem de işte pratik kahvaltı tarifi olur. Size de fikir olmuş olur. Bu arada üzerimdeki pijamamı görüyor musunuz? Bunun linkini Instagram'dan paylaştım ve birçok kişi satın aldı. Güzel yakaladık bence. Ama hala devam ediyor sanırım. iki yüz yirmi lira gibi bir fiyatı aldım. Ya iki yüz yirmi ya iki yüz yetmiş, tam hatırlayamıyorum şu anda. <clears throat> Yani böyle kalitede pazarda bile pijama bulamıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya Instagram adımı yazıyor olacağım. Oradan e, beni takip edebilirsiniz. Çok güzel indirimler yakalıyoruz. Çok güzel indirimler paylaşıyorum sizinle. Şimdi kahvaltı tarifime geçelim. Siparişimiz gelene kadar e, bugün yılbaşı ağacını kurmayı planlıyoruz. Bakalım e, üst katta mı kuracağız, burada mı kuracağız? Zaten yapabiliyorsak, bunu izliyorsanız eğer ki başarabilmişizdir. Bakalım. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Şimdi burada sucuğumuz var. Burada cheddar peynirimiz var. Anneannem ekmekleri bu şekilde doğradı. Süt. E, burada dört tane yumurtayı böyle kırdım. Şimdi bunları böyle biraz çırpacağım ve sütünü vesaire ekleyeceğim içine. Birlikte yapacağız onları da. Hadi bakalım. Ekmeklerim ıslanana kadar arkadaşlar şöyle birazcık sıvı yağ ekliyorum. Çok eklemeyeceğim. Şöyle biraz süt ekliyorum içine. Evet, bayağı bir sosumuz oldu. Şimdi tavamı alayım hemen.
Ekmeklerimin son halini kahvaltı bittikten sonra çekmek aklıma geldi. Böyle oldu. Tatları da çok lezzetli oldu. Mutlaka deneyin bunu.
Ellerine sağlık hayatım, çok beğendim. Teşekkürler.
<laughs> Afiyet olsun. Hangisinden yiyeceksin?
Dur ben başka vereceğim.
Aa tamam. Hadi onu ısıtalım da ye o zaman.
Yumuşaklar var, yumuşaklar bunlar.
Ben ne istemiştim bunlardan?
Tekrar selam arkadaşlar. Size en son kahvaltı yaparken galiba bırakmıştım. Ee, yılbaşı ağacımızı kurarız diye düşünmüştüm bugün ama maalesef planlarım istediğim gibi gitmedi. Ee, kahvaltıdan hemen sonra hiç durmadan aşağıdaki bulaşıkları topladım ve hemen buraya çıktım. Ee, <laughs> temizlik yaptım. Şöyle bir yerleri süpürdüm, sildim. Annem arıyor bu arada, bir saniye. Evet, bir yandan da annem Almanya'dan geliyor. <laughs> Ee, anlaşmaya çalışıyoruz. Neredeler, nasıl alalım vesaire diye. Neyse, hallettik. Şimdi söyleyeyim şöyle hızlıca. Ee, evi temizledim ben, güzelce toparladım, temizledim. Banyoyu sadece yerleri süpürüp silemedim. Onları da sizlerle birlikte yapalım istedim. Ee, güzel de böyle bir temizlik olmuş olur. Bayağı bir çamaşır yıkamıştım, onları topladım. Ya aslında benim için çok verimli bir gündü ama tabii buraya yansıtamadım. Hatta kendime bile şöyle güzel bir cilt bakımı yaptım. Şurada bir tane sivilce mi bu, yoksa dün yüzüme yağ patlamıştı. Onun lekesi mi? Onu anlayamadım. Bir tane şurada var, bir tane şurada var. Neyse. Umarım bir iki güne kadar geçer diye düşünüyorum. Beni çok rahatsız etmiyor böyle şeyler gerçi de. Neyse, burada çok hani kötü yorumlar gelebiliyor diye işte öyle bahsetmek istedim. Her neyse. Şimdi çok güzel bir süpürge aldım arkadaşlar. Neden böyle konuşuyorum onu da söyleyeceğim. Tripodum var ama kısa boyda, o yüzden e, koltuğun üzerine koydum size. Şöyle bir süpürge aldım. Aşağıda bunu denedik. Var ya, yok böyle bir şey. İnsanlar buna gırgır demişler ama yani bence Dyson, yani bende V sekiz var biliyorsunuz. Ee, Tek sıkıntısı kablolu olması. Onun haricinde çok başarılıymış. Şimdi koltukları süpüreceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan koltukları süpürmeye geçelim. Ee, şunu da bahsetmek istedim. Yemek yedikten sonra aslında misafirimiz gelecekti ama e, anneannem hamburger istiyordu. Dedik ki onu hamburger yemeye götürelim. Zaten daha dünden plan yapmıştık biz. Ee, dışarı çıktık. Yemekten sonraki kısımda zaten e, menümüzü görmüş oldunuz. O şekilde hepimiz aynı menüyü söyledik. Çok lezzetliydi. Ara ara zaten oraya gidiyoruz. Yani e, önceki kanalımdan buraya gelip de beni takip edenleriniz varsa mutlaka biliyorsunuz ki hamburger <laughs> yemek için cuma akşamı, cuma saatinde, akşam saatinde Beylikdüzü'nden Beşiktaş'a giden insanlarız arkadaşlar. O yüzden e, yani burasının böyle bu kadar lezzetli ve güzel, yani yakın olması bizim çok hoşumuza gidiyor. Her neyse, tavsiye ediyorum. İşbirliği değildir. Zaten e, sanırım ismini de söylemedim ama tabaktan görmüş olabilirsiniz. Söylemiş olayım tekrar, işbirliği değil. Şimdi koltuğu süpürmeye geçiyorum artık. Bakın bir de şöyle bir başlığı falan da var ya, benim bayağı hoşuma gitti. Görüyor musunuz? İki tane koltuk banyo paspasından çıkan toz, kir. Yani bence performansı çok iyiymiş. Ve ben bunu altı yüz lira gibi bir fiyata aldım. Yani gerçekten çok iyi. Şimdi şöyle lavaboyu her yeri güzelce misledim. Bu arada kombinimi de göstermedim size. Kapanışta birazdan göstereceğim. Şimdi böyle burası komple işte şu vardı. Böyle sabunlar falan vardı burada. Bu yine böyle duruyordu. Bunun içine ne koyduğumu da söyleyeceğim size. Birazdan mis gibi kokuyor. Ee, burası böyle full kalabalıktı işte. Ee, yüz yıkama jelleri, ondan sonra listerinler, e, nasıl denir ona? Marka <laughs> söyledim yine hiç belli değil ama E, ağız bakım suyu diyeyim. Ondan sonra birkaç çeşit diş macunu, işte badenin diş macunu, badenin sabunu falan, böyle komple burası doluydu. Ben burayı böyle bomboş yaptım. Sadece elimizi yıkadığımız işte katı sabun, e, sıvı sabun ve Badişimin sabunu. İki tane mesela şundan vardı. Yani ne gerek var iki taneye, değil mi? Zaten küçücük tezgah. E, bu iki tanesini bir tane birleştirdim. Yine iki çeşit diş macunu, işte diş fırçalarımız. Ondan sonra e, Badişimin diş fırçalarını bu şekilde ekledim. Şu yüzüğümü çok severek kullanıyorum. Canım arkadaşım Melek doğum günü hediyesi olarak böyle bu yüzüğün de içinde olduğu böyle mor konsept bir e, hediyelik hazırlamıştı. Tekrar çok teşekkür ederim ona. Gerçekten çok seviyorum bu yüzüğümü. E, bunun içine de yumuşatıcı koydum arkadaşlar. Birazcık sulandırdım. Bambu çubuklar kokusunu salıyorlar dışarı. Şu dolabın içini komple döktüm. Eski tarih olanları attım. Böyle komple burayı toparladım. Burada şimdi günlük olarak kullandığım işte mesela en sevdiğim nemlendirici kremim. Yani bunu tek geçerim. Asla sivilce yapmıyor. Müthiş bir krem. Arkada yine serumlarım var. Şöyle görüyorsunuz. Şunun tarihi geçmiş. Elime kullanabilir miyim? Bilenleriniz var mıdır? Biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bunun arkasında da şöyle bir tane retinolüm var. Gerçi tam görünmüyor burada. E, haftada bir kullanmaya özen gösteriyorum onu. Yine ağız bakım suyu. Şu en sevdiğim tonik. Yüzümü yıkadığım şu an için e, bir sürü marka denedim. Tek e, çift faz yüz yıkama e, çift fazının <laughs> birinci fazı temizleme yağı inanılmaz güzel. E, cildiniz kuruyken biraz elinize alıyorsunuz. Şöyle bir elinizin içinde ısıtıyorsunuz ve yüzünüze uyguluyorsunuz. Bu arada sostan elim bu şekilde sarı olmuş. Hardalın sarısı muhtemelen. Yüz yıkama jeli. Arkada bir tane göz temizleme suyu. E, suya dayanıklı makyaj çıkarır diye almıştım onu ama hiç memnun kalmadım. Dediğim gibi yani suya dayanıklı makyajı bile çıkarıyor. Müthiş bir şey bu. E, şunların ne olduğu hakkında pek bir bilgim yok. Sanırım şey bu. Tıraş köpüğü, e, tıraş ne o? Tıraş fırçası yıkama sabunu muhtemelen. En sevdiğim maskem Himalaya maskesi bu. Tam olarak ismini bilmiyorum ama markasını şöyle gösterebilirim. Birçok kişi de görmüşsünüzdür. Maalesef maalesef e, The Body Shop Türkiye'den çekilmeye karar vermiş. Aralığa kadar satışları var. Daha sonra olmayacakmış. Bir tane daha bundan stokladım. Bittikçe artık <laughs> bilmiyorum nereden getireceğiz. Amazon'dan bir yerde varsa getirtiriz. Şunda tarihi geçmiş muhtemelen ama onu şimdilik atmak istemedim. Bir kere daha denemek istiyorum. Tam olarak tarihini geçtiğinde bilmiyorum ama önceki yaptığımda biraz sivilce yapmıştı yüzümde. Böyle sabunları ekledim. Bunun içinde de yine kullanmadığımız fazla olan, yine fazla aldığım, <laughs> stokladığım diş macunları var. Böyle burada bademin yedek e... ay çok yoruldum artık. <laughs> Söylemekte zorlanıyorum. El sabunu arkada benim e, çift fazın ikinci faz. Şimdi şuradan gösterebilecek miyim acaba?
İkinci faz yüz yıkama jelim. Bu dibinde kalmış bir tane daha yedek var orada. Gerçekten çok severek kullanıyorum onu da. Böyle cildi ışıl ışıl yapıyor, canlı canlı gösteriyor. Şundan emin olamadım, tarihini göremedim. Böyle bir e, karbon aktif diş macunumuz varmış. Faik'cim çok seviyor bunu kullanmayı. Bu üst tarafta da işte e, otellerden aldığımız, işte mesela şunun içinde el sabunu var muhtemelen. Burada duş jeli var. Burada e, evet şampuan var. Yine stoklu diş macunu vesaire. Burası bu şekilde. Bir tane tıraş losyonu var burada. Böyle yani genel itibariyle hani her şey elimin altında. Gayet düzenli oldu. Annem de aynı şekilde bu düzende kullanabilir. O zaman hadi kapanışa geçelim. Şarjım çok azdı arkadaşlar. Birazcık telefonumu şarj ettikten sonra dedim ki videoma kaldığım yerden devam edeyim. Çünkü saatimiz on buçuk oldu artık. Bade'yi uyutmam gerekiyor. Bakın makyajım böyle olmuştu. Bade'yi oyun alanına götürdük. Ee, aslında işlerimizin aksamasının bir sebebi daha Faik'cimin beli tutulmuştu. O yüzden ona birazcık işte kremler, masajlar vesaire. Dedem sağ olsun bu konuda çok iyi yardımcı oldu. Biraz yattı, dinlendi. Daha sonra oyun alanına gittik. Biraz zaman geçirdik. Ee, ondan sonra işte yemek yedik. Eve geldik. Saatimiz bu oldu. Kombinim böyleydi. Bu eşofmanlarımı giymek istedim bugün. Zara'dan almıştım bunları yeni böyle eşofman takımı olarak. Ben çok severek giydim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Birazcık kilo verince daha güzel duracağına eminim. Ama şu an için kilo veremiyorum. Sebebini anlayamadım. Tekrar e, listelerime harfiyen böyle hiçbir şekilde kaçamak yapmadan demek ki uymam gerekiyor. Anca ondan sonra toparlayacak diye düşünüyorum. Umarım toparlar. Yani bir e, umarım ki bir hastalık sorunu yoktur. Şimdilik bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım, bol bol su içmeye özen göstermem gerekiyor. Çünkü ben günde neredeyse sadece bir litre su içiyorum diye düşünüyorum. Bu hafta suya özen gösterelim. Bakalım nasıl olacak. Zaten e, sizi de buna dahil etmek istiyorum. Bakalım suya başladıktan sonra vücudumda nasıl bir değişiklik olacak, cildimde, e, kilomda vesaire. Buna birlikte bakalım. Hadi başlayalım o zaman diyeyim. <laughs> Neyse, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı bir vlog olmuştur. Umarım tavsiyeler verebildiğim bir vlog olmuştur. Ee, bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Vlogmas'ta diyelim. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bu arada kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayın. Unutmuyorsunuz değil mi? Bir sonraki vlogda görüşürüz.